Amerika Birleşik Devletleri'nde Şükran Günü'nden sonra gelen ilk Cuma günü Black Friday olarak belirlenmiştir. bin dokuz yüz altmış yılından sonra aynı zamanda Noel alışveriş sezonunun başlangıcı sayılır. Bu dönemde mağazaların açılış saatleri daha erken, kapanışları ise daha geç olarak belirlenir. Bu dönemde yapılan satışlar insanların ummadığı derecede indirimler barındırmaktadır. Türkiye'de şirketler Şahane Cuma, Harika Cuma, Güldüren Cuma isimleriyle satışlarını artırmaya çalışırlar. Aslında dünya üzerinde yer alan tüm özel günler tamamen ekonomiyi canlandırmak için düzenlenmiş izlenimi vermektedir. Sonbahar sonrası kışın yaklaşması ile evlerinde daha fazla vakit geçiren insanların alışverişe yönelmesi için harika seçilmiş bir zamandır. Düşünsenize, Temmuz ayının ortasında alışveriş canlılığını sağlayan özel gün var mıdır? Black Friday, Sevgililer Günü, Anneler Günü ve Babalar Günü. Bu döngü en son Haziran ayı ile bitmektedir. Ekonomik döngünün aktif olduğu yaz aylarında ve insanların dışarıda ciddi miktarda para harcadığı günlerde böyle kampanyalara ihtiyaç yoktur.